Umut Meraş'ı beğeniyorum. Yani gerçekten de bütün üstüne düşen vazifeyi yapmaya çalışıyor. Ama Umut Meraş çizgide gidip gelen bir oyuncu. Yani çizgiye çok yakın konumlanıyor. Ama ya elinde Rıdvan Yılmaz varken bu kadar içe kat edip sana defalarca bunu gösteren, ya bunu defalarca tecrübe etti bu çocuk. Yani biz sürekli ne güzel Rıdvan Yılmaz iç koşusu yapıyor, iç koridora koşu atıyor falan diyoruz. Ve Rıdvan Yılmaz'dan yararlanmama fikri bana tuhaf geliyor.
Onda sanırım bir sakatlık problemi vardı.
Hayır ya, sakattı ya. Sakattı.
Değil mi Ergin Aslan?
Bu maçtan önce hiçbir şey yoktu. Her şey
Bundan yoktu
Tamamen
hazırdı.
ama hemen ya
11
Eskiden vardı.
şimdi bir dakika
çıkmaya hazır mıydı?
Hazırdı.
bir şey söyleyeceğim. Şimdi sakatlı bir şey söyleyeyim.
Ama Umut epeydir bir oynadığı için.
Ya ben
Sakatlığı geçti demek hemen oynayacak anlamında olmaz ki. Temposu maç temposuna kadar bilmiyorsun. Kaç hafta oynar sakattı yani çocuk.
Ya hocam başka bir şey daha var. O bölgeler konuşuyor da Rozi şimdi o atletikliğiyle sahada böyle taça giden topa kayıyor, rakiple dalaşıyor falan. Bu göze hoş geliyor da.
gösterişli.
Şimdi geçen hafta biz Başakşehir maçında golleri konuşurken iki pozisyonda ofsaytı bozduğu gibi.
İki pozisyon.
Evet.
Evet bugün stoper zafiyeti vardı ilk golde ama bakın Kerem o golü atarken yani 5 metre 10 metre etrafında hiç kimse yok.
Rozier yok.
Adamı kim eşleşeceği adam? Rozier. Yani orayı çok, yani cepheyi olması gerektiği yeri terk edip başkalarının cephesine çok fazla gidiyor. Yani orada çok ciddi bir zafiyet var. Yani geçen sene eyvallah performansı sözleşme aldı falan ama inanın hele ki bu mesela offside pozisyonlarında o ip gibi değil mi? İp bağlarlar teknik adamları.
İki defa.
Evet. Bugün de mesela alanını yerini çok boşaltıyor. Savunma anlamında ciddi zafiyetleri var Rosier'in.
Ya
Borussia Dortmund maçı. Ben o gün Rozier ile ilgili olumlu düşünememeye başladım. Burada da orada programdaydık. Avrupa gecesi yaptığımız program Borussia Dortmund maçında yanından oyuncu gidiyordu, dokunmadı abi ya.
evet evet. Evet, hatırlamaz mıyım?
Hatırlıyorsun değil mi hocam o programı? Yani yanındaki oyuncu nasıl olur ya? Bir hani en azından vücudunu koy, bir şey yap. Hiçbirini yapmadı.
Peki kafa golleri yedik iki tane bir takımdan. Arkasında duruyor adamın ya.
Sporting.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Şimdi kademeleri sıfırdı. Şimdi kademeye girerken bu sefer offside'i bozdu geçen maç. İkisinde de offside'i bozan adam.
Ve biz hep Beşiktaş stoperlerini eleştiriyoruz bu yüzden.
Arkadaş.
Ne yapsın yani bir kurtardım, iki kurtardım, üçüncü kademeye giremiyor hale
Evet.
Ya
Sezonki performansı
geliyorsun artık.
Beşiktaş'ın zaten
geçtiğimiz sezona epey yaratıyor.
Net ve bir de Beşiktaş'ın genel anlamda mesela ikili stoperi kim desek ideal, hepimiz farklı bir şey söyleyebiliriz. Biri Wellington'u koyar, biri Necip'i koyar, biri Serdar Kelleci'yi koyar, biri Montero'yu koyar. Orada Beşiktaş'ın
Beni de koydun.
Serdar Kelleci'yi
çok tam iyi oynar Serdar Saatçi <laughs> diyelim, Serdar Saatçı'yı koyar.
tutamıyoruz onu stopere koyduğumuzda.
Yani
<laughs> Çok çıkıyor değil mi?
Çok çıkıyor evet.
o en değişmemesi gereken yer aslında bu. Önder Hoca göreve geldiğinde ikinci maçından sonra farklı şey tercih etti, oyuncu tercih etti orada.
Ama gizli forvet bile oynar.
Oynar.
Oynuyor. Savunmaya katkısı iyi. Mustafa Muhammed gibi.
Hocaya sordum, Önder Hoca'ya.
ha.
Dedim ki hocam ikinci maçıydı. Sakatlık ceza olmamasına rağmen iki farklı şey kullandı, oyuncu grubu kullandı o bölgede. En değişmemesi gereken yer değil mi? Hoca da teyit etti tabii ki hani teknik adam en değişmemesi gereken yer ama Beşiktaş çeşitli nedenlerle orada bir türlü o dinamiği oturtturamadı. Şimdi Galatasaray dediğin zaman Herhalde futbol izleyen milyonlarca kişi şey der değil mi? Nelson, Marcao bitti.
Marka.
Evet.
Konu kapandı. Konu kapandı.
Yedekleri de var. Luyindama bilmem ne Alparslan.
Tabii.
Luyindama gitti hocam.
Gündeme gitti.
Neyse yani vardı yani sezon başı.
As olarak en azından fikrimiz var.
Evet.
Orası çok önemli. Orada da bir türlü o dinamiği oturtturamadı yani Beşiktaş.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Şampiyonlar Ligi'ne giriyorsun ya. Ya arkadaş ben aklım sırrım ermedi yani. Ya başkana buradan ben soruyorum ya. Hiçbir şey yani kimse kim ya şimdi gene bak bana gene bir şey söyleyeceğim.
Hocam başkan mı yapacak transferi? Hayır yani şu açıdan yani teknik heyet bunu belirtmemeli mi?
Bak şimdi bu Montero'yu eğer Sergen aldıysa Sergen kardeşim
Teknik heyet belirtmez mi bunu? Sergen istemedi mi?
Sergen Yalçın Montero'yu alan isim değil.
eğer bunu aldıysa he?
Değil mi?
Yok. Yani yok ya Godin istedi Sergen Yalçın.
Ya bir dakika aldırmam.
Ha
Tecrübeli bir
Niye?
evet doğru.
stoper istedi.
Godin
Godin.
Ya fark etmiyor.
istemişti.
Ben onu oraya aldırtmam. 3 tane kupa alacağım da başkan veya yönetici onu oraya alacak abi. Aldırtmam. Ya bak şimdi iki tane kaç tane Şampiyonlar Ligi maçına çıktı. Wellington'la Montero ya olacak şey değil ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya böyle bir şey olamaz arkadaş. Şampiyonlar Ligi'ne çıkarken bu iki tane adamla çıkıyorsun. Daha sahaya çıkmadan Allah maçı seyretme bitti. Burada
Hocam Marcao Nelson ikilisini nasıl buluyorsunuz? Yani sadece Beşiktaş maçı özelinde de sormuyorum bunu.
gayet yok iyi, gayet iyi. Gerçi Marka biraz daha balta, faulleri var, şeyleri var falan ama kuvvetli çok kuvvetli bir adam.
Ayağı da düzgün.
Ayağı da iyi. Yani iyi stoperler, her stoper bir hata yapıyor zaten. Çoğu yapıyor. Ama Beşiktaş'ın bütün şeyi geri dörtlüsü yani geri dörtlü demeyeyim de hani sağ bek stoperleri üçü birden Allah selamet versin. Bireysel hatalardan yıkıldılar. Ama Galatasaray'ınkiler mesela iyi. Çok iyi. Trabzonspor'da o Vitor Hugo iyi sakatlandı. Ne oldu?
Edgariye.
Ha?
Edgariye.
Edgar Ié de sakatlandı. Şimdi yani geçmiş olsun.
Ahmetcan beklentilerin belki de üstünde bir performans sergiliyor ki çok kaliteli bir oyuncu.
Ahmet sergiliyor ama geçenlerde var ya sol taraftan Berkan gitti ortayı yaptığı zaman bak şimdi biraz evvel şurada karşıda şeyi Manchester City maçını seyrediyorduk. Crystal Palace'ın sol bekini gördüm. Kaçan adamla döndü aldı işte. Futbolculuk bu. Ondan sonra
Tyrick Mitchell. Kimden formayı aldı hocam biliyor musunuz o oyuncu?
bilmiyorum ki o
Patrick Van Aanholt'tan aldı geçen sene formayı. Van Aanholt da gitti, o devam ediyor.
Kaç para Mitchell?
eder.
Tyrick Mitchell mı?
Evet.
Altyapıdan diye hatırlıyorum.
Bugün satsa, alsan.
Vallahi 30 milyon pound isterler.
Ya Mahrez mi ne oynuyor karşısında?
Yani Ahmet Can'la da fark olsun yani.
20-30 milyon pound isterler.
Karşısında Mahrez mi oynuyor? Kim oynuyor? Ne o?
Mahrez oynuyor.
Mahrez oynuyor ya. Ya kaçan adamla bindiriyor, döndü kaçtı, aldı topu. Ya futbolculuk bu işte. Bunları öğrenecek. Bizim Ahmet
2016'da Brentford'dan akademiye gelmiş.
Evet. Ama Ahmetcan bu bahsettiğin şey öğrenilebilen bir şey hocam değil mi?
tabii çalışacak abi.
Geliştirilebilen bir şey. Ha?
Abi bak bunu ya herhalde canım.
Yani o potansiyeli var çocuğun.
Şimdi bunu mesela orada da bırakıp döne kaçacaktı adamla Berkan'la giderken. Ya ne duruyorsun? Bir de elinde böyle yapıyor ya. Ya arkadaş bunu genç takım antrenörü nedir? Veya Abdullah Hoca ya bunu çalıştıracaksın. Ben anlamam. Onun için biz bunları bak önemsemiyoruz esasında. Bakıyorum ben yorumculara. Bunu söyleyen kimse yoktu.
Olur mu ya? Ne kadar önemli ya. Ha Berkan'ın ortası çok güzel. Zeki de diyor ki hocam diyor bak sen hep savunmaları diye methediyorsun diyor. Oradan adam geçti, ortaladı vuruşları, onları da hani şey yap göz önüne getir diyor. Haklı. Ama onların arkada bu bariz hataları yani ben onları söylüyorum. İnanılmaz ya. Ya şu halimde ben de dönüp koşarım topu atamaz. Ya şimdi adam yaptı. Ya bunları göstermek lazım. Çalıştırmadan olmaz. Ama mesela fazla hata yapmıyor. Galatasaray'ın şeyleri, stoperleri hata yapmıyor. Trabzon'unkiler fazla hata yapmıyor. Bak şeylerinkine fena değildi. Son şeylere kadar.
Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'nin şimdi şeyle Serdar'la
Kim Min-jae?
Kim Min-jae.
Kimince bak onda zaten o ikisi oynar arkadaş. Orada stoper Salah'ı oynamaz.
Hocamla anlaşamıyoruz biz bu konuda.
Ama Galatasaraylılarınki de yapmıyor değil hocam.
Ya bak Salah'ı ya yapıyor canım.
Eksi avarajda ligde iki kulvar elenmiş Barcelona.
Herhalde. Ya yapmıyor değil.
Yani o yatırım ciddi bir yatırım. 7 milyon euro bir tanesine, 4,5 milyon euro bir tanesine.
Ya yapmıyor değil, yapıyorlar ama şimdi Beşiktaş'a baktığın zaman dünya kadar bireysel hata var ya.
%100, %100 Beşiktaş'ta.
Olmaz yani ya.
Rıdvan Yılmaz oyuna sonradan dahil oldu ve attığı golle de aslında Beşiktaş'ı maçın içine soktu. Daha farklı bir neticenin de ortaya çıkmasına yardımcı olabilirdi takım adına.
Oldu, atletik bir çocuk. Ya var ya, ben şeyi düşündüm.
3 gol 3 asisti var Ergin Aslan 20 lig maçında.
Bak Vitor Pereira'nın en büyük şeylerinden biriydi adamın. Yani üçlü de çok ısrar etti, ısrar etti, ısrar etti ama o sisteme uygun oyunculara bakıyorsun hep devşirmeler. Yani oranın oyuncusu olmayanı adam oraya koyup devşirmelerle oynadı. Şimdi mesela böyle bir modelde Rıdvan Yılmaz bence biçilmiş kaftan. Hani evet. Üçlü sistemin değil mi?
Rozier de aslında
Bravo, Rozier de oynuyor. Yani o koridoru 90 metre gidiyor geliyor kullanıyor yani baktığın zaman.
Hoca denedi bir üçlüyü ama 45 dakika.
O çok denedi. Yani sırf Rıdvan için elbette üçlüye geçmezsiniz ama ben olsam mesela sol önde zafiyetim mi var? Ki var. Hani Larin istediğim kıvamda değil. N'Koudou hastaneden kombinesi var.
bravo.
Öbür Kenan oynayabilirsin doğru.
Stoperlerinde de zafiyet varsa üçlü oynamak mantıklı bir çözümdür.
Kenan zaten o üçü de sol önde istediğimi vermiyor. Ben o zaman hani Rıdvan'la bunu oynarım ki geçen sene de bunu yaptı. Bu sene de yaptı. Yani sol önde de işe yarıyor.
Çok özür dileyerek tekrar araya gireyim, bir şey söyleyeyim. Montero'nun performansını çok eleştiriyoruz ama üçlü stoperde iyi bir sol stoper olabilir. Yani üçlünün stoperi olmakla dörtlü savunma hattının stoperi olmak arasında çok büyük fark var.
Doğru. Ya o işte çok radikal bir karar. Hani çok karar verip hemen üçlüye geçmek.
Fark etmez. O gene ne yapar ne yapar bir ıska geçer bir şey yapar. Ben hiç beğenmiyorum adamı. Çünkü çabuk değil bir kere.
Ya hocam pozisyon alırken
Ayakları çok iyi. Bizde şöyle bir şey var. Herkeste de var. Sende de var. Yani genelde ayakları çok iyi stoperleri. Ben buna kabul etmiyorum abi. Ben öyle benim düşüncem bu yani. Saygı duyuyorum.
Önceliğiniz bu değil.
Ben de, ya önceliğim bravo. Önceliğim benim bana bir gol yedirmesin. Bir Kim Min gibi olsun, Serdar Aziz gibi, Balta olsun, Pataküte gibi olsun, Marco gibi olsun. Yani
Hocam Kim Min-jae çok görkemli bir oyuncu ama iki maçta bir çok büyük bir hata yapıyor.
yapıyor. Bravo. Ya yapıyor da bu her maç yapıyor arkadaş ya. Yani her maç. Şimdi kupadan elendin. Ben yeni isim gene söylemeyeceğim. Şimdi ondan sonra oynatmıyorsun. Ya o zamana kadar biz burada yırtındık arkadaş. Bu oynamaz burada diye, bu oynamaz diye burada. Şimdi oynat o zaman. Madem öyle bir maç hata yaptıysa oynat.
Ama oynatmıyor. Oynamaz arkadaş. Oynamaz. Nasıl aldınız arkadaş bunu? Kim aldı onu? Ben merak ediyorum yani ya.
Bu arada Ergin Aslan'ın da sözünü kestik.
Yok estağfurullah. Ya şunu da gör, savunmalar üzerine çok konuşuyoruz da bu sezondan çok önemli ders çıkarması lazım. Özellikle Beşiktaş, Fenerbahçe. Galatasaray'ın iyi golcüleri vardı. O istikrardan dolayı çok hangisi olacağına karar veremedi ama şunu gördü en azından. Batshuayi'nin, Serdar Aziz'in, pardon özür dilerim. Yine Serdar Kelleci mi diyeyim? Serdar Dursun'un, Berisha'nın yani bir takıma nelere mal olduğunu bu takımlar bu sene gördü. Özellikle yatırım yapılacağı zaman ben hep şunu, 10 lira mı var? 7 lirası benim golcümündür. Öbürüne de diğer yerlerden feragat yaparım. Mesela Abubakar farkı bu sene ki Beşiktaş hadi bu sene bundan ders çıkartıp seneye yine iyi forvete dönebilir. Yıllardır iyi forvetlerle oynuyor Beşiktaş. Gomez'den bu yana işte Abubakar, Cenk, Burak. Ama mesela Fenerbahçe hep benzer hataları yapıyor yıllardır. En azından bu sene hep savunma zafiyetleri üzerine konuşuyoruz. Şunu görmeleri lazım yöneticilerin. Ya olmazsa olmazı bu işlerin, bu takımların, bu tarz olmazsa olmazı takımın bazen yarısı ileri uca koyacağı adam. Ben Batshuayi benim sezondaki golcümü beni niye tatmin etmiyor ki Galatasaray derbisine ben çıkartamıyorum? Kulübede oturuyor mesela. Şimdi tatmin etmiyor yani, olur mu öyle şey? Benim golcüm, birinci golcüm bu maçlarda benim hiç bana şeyi tartıştırmaması lazım. Alternatifi tartıştırmaması lazım. Önemli bir şey, yaşanmışlıklardan ders almak lazım.